Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün size Ankara'da yaşadığımız evimizi göstermek istiyoruz. Soru cevaplarımızın arasında birçok soruda da Ankara'daki yaşadığımız evi merak edenler çok vardı. Biz de bugün karar verdik, dedik bir evimizi dıştan ve böyle içten çekip sizlerle paylaşalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Bir içerilere girelim çünkü ben dondum. Ankara çok soğuk. Hadi girelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burası binamızın girişi. Öyle devam ediyoruz. Evet, bu katımızda gördüğünüz gibi daha görmediniz. Buhar odamız var, sauna, masaj, stüdyo, bilardo ve havuz. Şöyle oraya doğru gidiyoruz. Çocukların sesi yukarıdan geliyor çünkü yukarıda da bir oyun salonu var çocuklar için. Az sonra oraya da çıkacağız, onları da göreceksiniz. Burada genelde biz hafta sonları Anet'le birlikte spor yapıyoruz. Burada pilates aletleri var. İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir ayna var. Zaten benim gelme nedenlerimin birisi de ayna. <laughs> Evet, havuzumuz ve bilardo salonumuz Covid'den dolayı kapalı. O yüzden devam ediyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. O tarafta da spor salonumuz var. Basket salonumuz var. Masa tenisi salonumuz var. Onları da sizlere gösterelim. Ondan sonra da bir dışarı doğru çıkabiliriz. Evet, ben burayı çok seviyorum. Gerçekten harika bir salon. Böyle gördüğünüz gibi her şeyimiz var. Yani bir fitness salonuna yazılmak, kaydolmak gerekmiyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi bütün aletler var. Bazen hatta ben paylaşım da yapıyorum burada.
Evet, şimdi de binamızın arka cephesindeyiz. Yani bahçe kısmındayız. Burada da gördüğünüz gibi konsolosluklar var. Yani gerçekten birçok konsolosluk var burada. Çin olsun, Katar olsun, İtalyan olsun, yani birçok konsolosluk. Evet, gördüğünüz gibi bu binada evcil hayvanlara bile bir yer düşünülmüş. Gerçekten çok güzel. Tabii ki bizim Ares için birazcık küçük. Fakat yine de çok güzel. Yemin ederim dondum, dondum. Böyle bir soğuk yok. <laughs> Kaç, kaç, kaç. Duyuyor musunuz? Oo, gelin bakalım. Selam.
Evet, burası da çocukların odası. Böyle gördüğünüz gibi burada onlar birlikte kalıyor Ankara'da. Burada bir yatak var Efe'nin, burası Eleysa'nın. Böyle küçük, onlara yetecek kadar bir oda. Bunlar Antalya'da herkesin kendi odası var. Oranın da belki bir videosunu çekeriz eğer olursa. Ama burada onların birlikte kalmanın nedeni şöyle bir şey var. Biz Ankara'ya geldiğimizde, Ankara gücüne geldiğimde ben aslında Esra ve çocuklar Antalya'da devam edecekti, kalacaktı. Çünkü okuldan dolayı, işte kreşten dolayı. Ama kreşler işte kapandığı için pandemiden dolayı buraya kesin geldiler gibi oldu. Yani gidip gelmeyecekler. Ve burada tamamen karar verdik Ankara'da hepimiz yaşayacağız diye. O yüzden odaları böyle oldu. Evimiz de 3+1 oldu. Yani biraz bizim için aslında küçük ama biz mutluyuz böyle. Gelecekte belki uzun kalırsak <laughs> değiştirebiliriz evi ama şu an burada mutluyuz yani. Burası da çocukların odası.
Evet. Bazen insan gerçekten bence böyle küçük bir evin içinde daha da mutlu olabiliyor. Evet, burası bir tane misafir banyomuz. Şöyle azıcık gösterelim.
Burası da 3. oda. Burası yatak odamız. Böyle çok basit ve güzel bir yatak odamız var. Burasının da manzarası gerçekten şahane. Tüm odalarda olduğu gibi. İşte burada dediğimiz o konsolosluklar var. Mesela şurası Çin konsolosluğu. Ondan sonra burada Katar konsolosluğu var. Sonra diğer yukarıda Rusya var. Kazakistan var. Yani konsolosluk dolu burası. Bu tarafta da bir ebeveyn banyosu var. Bir dolap var böyle eşyalarımızı koyalım.
Asla sığmıyoruz.
<laughs> Burası da ebeveyn banyosu.
<laughs> Aynen, şöyle ufaktan bir gösterelim.
Evet. Burası da hol. Çok güzel bir mermer taşı var. Ben mesela çok beğeniyorum. Ne oldu?
Ya.
Ne oldu? Çorabımdan mı? Ne?
Hayır, öyle dedin diye gülüyorum.
Ama çok güzel, ben çok beğeniyorum. Göster.
Evet.
Hani lütfen, lütfen, lütfen bir.
Gerçekten <laughs> çok güzel.
Yani şu an kendisi bana şey yapıyor. Güzel değil mi arkadaşlar? Bir bakın.
Evet vallahi güzel. Beyaz. Ama keşke şu mesela aynı öyle olsaydı.
Lamina. Tabii mesela ben
Ya yanlış anlaşıldı.
Antalya'da biz evimizi yaptırdığımızda kendi isteğimize göre yaptık mesela. İşte orada aynı şekilde seramik var bütün evde. Çocukların odasında halı flex var mesela. İnşallah onu da bir gün gösteririz de şimdi burada devam edelim.
Evet aynen. Evet şuraya 4 tane ayna almıştım. Ama maalesef bir tanesi düştü ve kırıldı.
Şuradan düştü ve kırıldı.
Aynen. Ya işte bu eve bilmiyorum hani böyle sıcak olması için bir böyle güzel bir ortam yaratmaya çalıştım ama bence güzel ya. Ben çok seviyorum evimizi.
Ya biz ev aslında önemli değil.
Gördüğünüz gibi.
Biz beraber olduğumuz için her yerde ailecek mutluyuz yani.
Aynen.
Gerçekten 3+1 tabii ki hani küçük değil ama bizim aileye göre biraz küçük diyebiliriz.
<laughs> Biz bir ordu olduğumuz için artık.
<laughs> Çünkü bir de çok misafir de geliyor normalinde. Şimdi bakmayın pandemiden dolayı mesela Almanya'dan annelerimiz işte babalarımız gelemiyor.
Evet, gelemiyorlar.
Veya tüm aile. Normalde bizim evde curcuna olur her seferinde. En az 10-15 kişi olur. <laughs>
Evet, şöyle tekrardan bir size göstermek istiyorum. Şimdi hava da kararıyor. Harika bir görüntü oluşacak şimdi burada. Yılbaşı süsleri falan var. Tekrar şu ağaca da değinmek istiyorum. Çünkü biliyorum çoğu kişi sevmiyor ve saçma buluyor Müslümanların evinde. Ama gerçekten arkadaşlar ben tamamıyla dekor amaçlı aldım. Yani inançla alakası yok tabii ki de. Sadece dekor amaçlı. Değil mi kocacığım?
Evet, yani ben de beğeniyorum. Onu geçelim artık. Yani bu da Ankara'daki evimizdi. Size biraz göstermek istedik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Herkese çok selam ve tabii ki abone olun, like atın. Hani bizim videolarımızı izlemek isterseniz size bildirim gelsin. O zile basın ki size bildirim gelsin.
Ve arkadaşlarınıza da bizi anlatın ve onlar da izlesin.
Evet.
En önemlisi de dua, sabır ve şükür. Bye bye.